Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ölcme Laboratuvarı'nın yedinci deneyinin Proteus çizimini yapacağız. Ee, gerekli olan devre elemanlarımız osiloskop var. Ondan sonra sinyal jeneratörümüz var. Şu sinyal jeneratörünün artı kısmını osiloskopumuzun A bacağına bağlayacağız. Eksi kısmını da B kısmına bağlayalım. Şimdi çalıştıralım. Gerekli ayarlamalarımızı yapalım. Ee, frekansımızı iki yüze ayarlayalım. Önce range'imizi ayarlayalım. Sonra frekansımızı iki yüze ayarladık. Ondan sonra genliğimizi ona ayarlayalım. Genliğimizi ona ayarladık. Ondan sonra o kare dalga formunu seçelim. Bu şekilde ayarladık. Şimdi <clears throat> deneyin çizimine geçelim. Gerekli olan devre elemanlarımızdan direnç var ve bobinimiz var. Direncimiz üç yüz otuz ohm deneydeki verilere göre. Bobinimiz de dört yüz yetmiş milihenry. Şunu şöyle taşısak. Tamamdır. Tamam. Şimdi direncimizi osiloskopumuza paralel bir şekilde bağlayacağız. Şimdi çalıştırabiliriz. Çalıştırdıktan sonra direncimizin osiloskop üzerindeki sinyal formunu gözleyeceğiz. Baktığımız zaman bu şekilde. Şimdi bir de bobine bağlayacağız. Bobindeki şekli gözlemleyeceğiz. Şunları silelim. Aynı işlemi bobin içinde yapacağız. Bobin içinde bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Deneyimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.